Bugün 24 Kasım Çarşamba. Saat 7.30'da kalktım. 9'da dershanemiz başlıyordu. Dershaneye gittim. Ve 14.40'da dershane bitti. Dershanede 3, 4, 5 TYT kimya 110 soru çözdüm. Kimyasal türler arası etkileşimlerden. Paraf AYT biyolojiden 118 soru çözdüm. Endokrin sinir ve desteği tekrar etmek amaçlı arkadaki testlerinden çözmüştüm. Eve gelince de çap vektör, bir boyutlu hareket ve Newton'u çalıştım. Bugün dershanede Newton işlemiştik fizikte. O yüzden ben zaten geçen seneden biliyordum. Bu sene de biraz tekrar oldu. Ve dershanede DİF'ten ilerliyoruz. Hoca ödev vermişti. 109 soru, onu çözdüm. TYT, AYT kuvvet şeklinde hem dinamik hem de kuvvet ünitesi. Eve gelince başka sayılar konu denemesi çözdüm. Biraz yavaşladım. Bu video çekmediğim dönemlerde sayılar konu denemesi çözmemiştim. Aydın AYT biyoloji deneme çözdüm. 11'e 2. Burada yanlışlarım hep bir bitki biyolojisinden çıkıyor. Stomalara bir daha çalışmam lazım. Ve TYT fen denemesi. Bu denemede sadece fiziğim çok kötü geçti. Yani 4 yanlışın 3'ü fizikten, bir tanesi de kimya, dikkatsizlik. Bugün bu kadar.